Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun inşallah. Bugün anlatmaya çalışacağım aklımın yettiği, kalbimin yettiği kadar, Allah'ın izin verdiği kadarıyla El Kayyum ismini naçizane bildiğim kadarıyla izah etmeye çalışacağım. Her isimde olduğu gibi bu cümleyi söylerken tüm ruhumla söylüyorum. Allah'ın bütün isimlerini zikrederken, üzerinde çalışırken gerçekten başka bir dünyaya geçtiğimi fark ediyorum. Bunu mutlaka siz de dinlerken veya çalışırken bunu hissediyorsunuzdur. El Kayyum ismini de inşallah izah etmeye çalışacağım. El Kayyum'u en güzel şöyle bir örnekle açıklayabilirim. Şimdi diyelim ki bir çamaşır makineniz var. Bu çamaşır makineniz cumartesi günü akşam bozuldu. Siz de servisi aradınız. Dedi ki mesai saatlerimizin dışındayız. Lütfen pazartesi günü arayın. Ne dediniz? Dediniz ki ben şimdi 1,5 gün ne yapacağım? Fakat öyle bir marka düşünün. 7/24 çalışan, aktif olan, ne zaman arasanız size hizmet veren bir marka düşünün. Ne dersiniz? Ne kadar kurumsal, işte ne kadar güzel bir marka dersiniz ve içiniz ferah olarak o markayı tercih edersiniz sürekli, değil mi? İnsanın hani en kolay size anlatabileceğim şekliyle. El Kayyum olan Allah da her an, her saniye ve aklınızın alabileceği her zaman diliminde diri olandır ve her şeyi diri tutan demektir. Bir an, yani insanın aklının alabileceği zaman neyse onun en ufak zaman biriminde dahi senin Allah'ı düşündüğünde ulaşabileceğin, Allah'ın da buna karşılık vereceğin manasına gelir. El Kayyum ismi her şeyi diri tutandır ama insanın o diriliğe karşı ne kadar teslimiyetle düşünebileceği, o teslimiyetle ne kadar kalabileceği insanın kendi fıtratındaki emeğiyle alakalıdır. Allah her an ve her saniye, her zaman diliminde diri olandır. Buradan o zaman şu çıkıyor. El Kayyum ismini eğer insan üzerinde emek vermezse Allah'ın her an ve her zaman diliminin en ufak biriminde dahi diri olduğunu ve her şeyi diri olarak ayakta tuttuğunu düşündüğümüzde ona ulaşamadığımız, yani istediğimiz bir şeye ulaşamadığımızda bu bizden kaynaklı olan bir şey olduğunu idrak eder. El Kayyum ismine emek veren insanlar. Yani Allah'ın kayyumiyetinde bir şey yoktur. En ufak bir hata yoktur. Allah kayyumiyetini her an, her saniye sürdürür ama o kayyumiyete eşlik edecek, mazhar olacak insanın kendine olan emeğinin olması gerekir. Allah kendine düşen her şeyi eksiksiz her an yapar. Fakat insan Allah'ın yarattığı, diri tuttuğu, canlandırdığı her şeyi ulaşabilmesi için insanın da buna kendini layık görüp aynı zamanda üzerine düşen vazifelerini yerine getirip bu diriliğinden Allah'ın faydalanması gerekir. O zaman eksik olan şeyler, yanlış olan şeyler Allah'ın kurduğu sistemle alakalı değil, insanın üzerine düşüp de yapmaması gereken şeylerle ilgili, yapamadığı şeylerle alakalıdır. O zaman El Kayyum ismini zikretmeyen insanlar Allah'ın her an diri olduğunu, her şeyi eksiksiz bir şekilde kainatta diri tuttuğunu unuturlar. Yaşadıklarını kendinde değil, başkalarında veya tövbe haşa Allah'ın ona vermediğini düşünürler. Fakat El Kayyum ismini zikreden insanlar veya Ayetel Kürsi'yi çokça okuyan insanlar Allah'ın her an, her saniye, her dakika bizimle bir olduğunu, her şeyi diri tuttuğunu ve bizim eksiklerimiz ve hatalarımızdan dolayı ulaşamadığımızı anlarlar ve bunun için tövbe ederler, bunun için dua ederler. Allah'ın diriliğinden nasiplenmeyi, rızıklanmayı, can verip diri tuttuğu her şeyden faydalanmayı dilerler. Efendim kısadan hisse inşallah fayda olmuştur. Sevgiyle kalın.